Reklamlardan sonra karşınızdayız Uyan Türkiye'mle. Şimdi evlenecekler, evlenmeyi düşünenler bizi çok iyi dinlesin arkadaşlar. Önemli bir konuyu alacağız, konuya değineceğiz. Moleron Yönetim Kurulu Başkanı Ali Karabacak. Efendim günaydınlar, iyi sabahlar diliyorum.
Günaydın Tahir Bey.
Nasılsınız Ali Bey? Siz de benim gibi böyle canlısınız, neşelisiniz, enerjiniz çok yüksek.
Çok teşekkür ederim programımıza konuk ettiğiniz için. Moleron ailesi adına sizlere.
Rica ederiz. Rica ederiz efendim. Abi ben doğal bir adamım. Hani öyle kafadan böyle soruları hazırlayalım, şu soruları soralım, adam ne cevap verecek. Ben diyorum ki evlenecekler, mobilya fiyatları uçtu. Bu haber doğru mu? Evlenemeyeceğiz mi abi? Bize bir cevap ver abi. <laughs>
Evleneceğiz, evleneceğiz.
Evlenelim mi?
Evle, evlenmek isteyen herkes evlenebilecek Tahir Bey.
E, buyurun o zaman, cevap sizde.
Rahat olun. Evet, şimdi e, biz öncelikle Moleron'dan, Moleron hikayemizden nasıl başladık? Moleron ne anlama geliyor? Ben bunlardan bahsetmek istiyorum değerli seyircilerimize. E, Tahir Bey, pandemiyle beraber e-ticaretin önemi çok arttı. Biz de o dönemlerde evlerde vakit geçirirken e, düşündük nasıl daha böyle birliktelikler sağlayabiliriz? Nasıl ticaretimizi artırabiliriz diye düşünürken telefonlarımıza sarıldık. Önce yakındaki arkadaşlarımıza, sonra Türkiye'deki meslektaşlarımıza ulaştık ve şunu söyledik Tahir Bey. Arkadaşlar, ya zamanla gideceksiniz ya da zamanla gidersiniz. Bizler zamanla gitmeye karar verdik ve Moleron oluşumumuz başladı Tahir Bey.
İsimleri yazalım. Evet. Peki kırk dört firma bir araya geldiniz Sayın Karabacak. Bu hikaye nedir abi?
Şimdi şöyle Tahir Bey, harika bir oluşum. Ee, şöyle başladı. Anlat, yani anlatırken artık sesim titriyor Tahir Bey. Platformumuzun amacı e, devam eden bizim işletmelerimiz var Tahir Bey. Hem ülkemizde hem de e, globalde daha güçlü olabilmek için güç birliği yapmaya karar verdik. Ve burada e-ticarette başarılı olabilmek için kargo, teslimat ve montaj konularını çözmemiz bu güç birliğimizle oldu bizim. Bölgelerimizdeki Tahir Bey kırk dört tane ortağımızı birbirine entegre ettik. Bu ortaklarımızın bünyesinde bulunan profesyonel ekiplerimizi Türkiye'mizin dört bir yanına ücretsiz teslimat, ücretsiz kurulum ve satış sonrası hizmetle Tahir Bey, buradaki Moleron'un en büyük özelliklerinden bir tanesi lüks mobilyaları Türkiye'mize Yani Tahir Bey şunu söylemek istiyorum. İnternetten almaya cesaret edilemeyen lüks mobilyaları bizler showroomlarımızda değerli müşterilerimize incelettiriyoruz ve Türkiye'mizin dört bir noktasına kusursuz olarak teslim ediyoruz Tahir Bey.
Şimdi bir dakika Ali abi, ben şunu merak ediyorum. Bak gayet çok güzel konuşuyorsunuz. Her şey süper. Şimdi bugün internetten ben bir iç çamaşır alırım, çorap alırım, bir ceket alırım, gömlek alırım ama bugün internetten riski var mı bugün? Ee, sonuçta mobilya bir lüks abi.
Evet.
Ee, bunun dezavantajlarını siz nasıl avantaja çevirebiliyorsunuz? Merak ediyorum.
Şöyle Tahir Bey. Şimdi bizim kurulurken hali hazırda kırk dört tane bizim ortağımız Türkiye'nin en iyi mobilya mağazalarına sahip bunlar illerinde. Tamam Tahir Bey. Biz bu arkadaşlarımıza ortak bir platform oluşturduk. Bizler direkt sadece internet üzerinden değil, Tahir Bey diyelim ki Van'daki bir müşterimiz siteye girdiği anda, tıkladığı anda Van bayimizin e, mağazasını görebiliyor. Ve mağazasına gidip direkt oradaki ürünleri seçip Van'daki mağazadan ürünleri dokunarak alabiliyor Tahir Bey. Bunun yanında diyelim ki bizim direkt e-ticaret sayfamızdan aldı ürünleri. Biz illerimizde bunları profesyonel kendi ekiplerimize montajını, kurulumunu ve satış sonrası hizmetleri verdiğimiz için, verdiğimiz için oradaki bu sadece bizim sitemiz ekranda kalmıyor. Oradaki o ildeki bayimiz bizim sitemizin sorumluluğunu hatta ortağımız olduğu için tamamen sahiplenmesini yapıyor Tahir Bey. Biz güvenceyi buradan veriyoruz.
Yani direkt net diyorsunuz. Ee, net olarak anlattığınız konu bu. Peki e, Moleron olarak zamlar var.
Şimdi şöyle Tahir Bey, zamlar bütün sektörlerde var. Tabii ki mobilyalarda da var. Fakat biz şöyle bir örnek Tahir Bey, bizler yıllardır ülkemizde ticaret yapıyoruz. Kimimiz yirmi yıl, kimimiz kırk yıl, kimimiz altmış yıllık esnaflarız Tahir Bey. Biz bu ülkedeyiz. Yani mobilyanın mutfağından gelen insanlarız. Biz şöyle bir karar aldık Tahir Bey zamlara. Biz bu ülkemizden paramızı kazandık. Bu ülkemiz için bu saatten sonra iki yıl para kazanmasak da mallarımızı satacağız. Dediğiniz gibi Türkiye'mizde evlenmeyen, evini yenilemeyen, mobilya almayan kalmayacak Tahir Bey.
Peki gayet güzel. Kısa konuşmanız benim işime gelir çünkü izleyicinin de işine gelir. Kısa konuşuyorsunuz. Ee, şimdi şunu merak ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bakın ben sorumu sordum ama tam net cevap alamadım. Merak ediyorum Sayın Karabacak.
Buyurun.
Ee, diyorsunuz ki internetten mobilya alabilirsiniz. Halka çalıyorsunuz. Rahat alın kardeşim. Ben de diyorum ki eyvallah tamam. Ben bugün internetten mobilya almanın bana bunun avantajı nedir abi? Ben neden internetten mobilya alayım?
Harika. Şimdi Tahir Bey, kırk dört tane mobilya mağazası. Yılların e, sektördeki en iyileri. Tahir Bey, biz şöyle bir karar aldık. Diyelim ki mağazalarda mağazalarımızın kiraları, genel giderleri, eleman giderleri, her şey arttı Tahir Bey. Mazot şudur budur. Biz bunları internet sayfamızdan karımızı düşük tutarak, yani internet sayfamızda bizim genel giderimizi çok az tutacağız Tahir Bey. Atıyorum, örnek veriyorum Tahir Bey, mağazalarda yirmi dört bin lira olabilecek bir koltuk takımını bizim sayfamızdan biz on altı bin liraya verebileceğiz Tahir Bey. Bunun için bizi tercih etmeliler.
Yani, yani internetten on altı bine, mağazaya gidersen yirmi dört bin lira.
Hayır Tahir Bey, şöyle bizim bütün e, platformlarımızda şey olduğu için, ürünlerimiz olduğu için bayimiz direkt oradan ürünü satabiliyor.
Güzel.
Franchisinglerimizden de ürünler sadece bizim üstümüze satıldığı için her yerde on altı. Bizim mağazalarımızda yirmi dört değil Tahir Bey. Bizim mağazalarımızda on altı.
on altı.
Diğer mağazalarda yirmi dört Tahir Bey.
Ee, peki ihracat, ithalatı soracağım.
Buyurun.
İhracat ve ithalatla ilgili çalışmalar nedir?
Şöyle Tahir Bey, zaten ihracat yapıyoruz. İthalat düşünmüyoruz kesinlikle şu anda Tahir Bey. Çünkü biz ülkemize hizmet etmek istiyoruz Tahir Bey. Ülkemizdeki tedarikçi firmalarımızdan alışveriş yapacağız. Hem ülkemize katkı sağlayacağız, hem katma değer sağlayacağız, hem de istihdam yapmayı planlıyoruz Tahir Bey. Bizim büyük amacımız bu.
Ee, Türkiye'de ciddi katma değer kazandırıyorsunuz yani. Bu da bizim için, ülke için önemli. Ee, bunu da söylemek istiyorum yani. Son e, iki dakikamız kalmış. İki dakikaya neler sığdıracaksınız? Ali Karabacak.
Şimdi şöyle Tahir Bey, bizim Moleron'umuzun kurulma amacı V I P mobilyaları halkımıza sunabilmek. V I P mobilyalarda nasıl sunabiliyoruz Tahir Bey? Kendi profesyonel ekiplerimiz, kendi araçlarımız, kendi mağazalarımız. Biz bunları Tahir Bey kendi ekiplerimizle ülkemizin her noktasına gönderiyoruz. Burada kendi profesyonel ekiplerimizle ama kurulumlar, e, sevkiyatlar ücretsiz olarak yapılıyor. Bunun akabinde müşterimizin mobilyası kurulduktan sonra evindeki ambalajlar toplanıyor Tahir Bey. Hayırlı olsun denilip çıkılıyor Tahir Bey. Yani biz V I P mobilya kurulum, montaj ve satış sonu hizmeti Türk halkımıza ücretsiz olarak sunacağız Tahir Bey.
Vallahi ben bu kadar, ben enerjik bir adamım ama benden daha enerjik bir adamım sabah sabah.
<laughs> Çok teşekkür ederim Tahir Bey.
Vallahi helal olsun. Ya gerçekten helal olsun.
Ben Tahir Bey, ben bu gücümü nereden alıyorum biliyor musunuz?
Kimden?
Adana'dan, Kars'tan, Van'dan, Trabzon'dan kırk dört tane abimden alıyorum Tahir Bey. Onlar bizim bayilerimiz değil Tahir Bey. Onlar bizim ortaklarımız Tahir Bey.
Helal olsun ya.
Onlar bizim canlarımız Tahir Bey. Bu oluşum böyle oluştu.
Eyvallah. Ali Karabacak teşekkür ediyoruz. İyi sabahlar diliyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim Tahir Bey?
Lütfen, tabii tabii lütfen tabii.
Kesinlikle şu çok önemli. Ben buradan tüm meslektaşlarımıza sesleniyorum Tahir Bey.
Babalarınızın gördüğü, babalarınızdan gördüğünüz ticaretlerinizi lütfen artık unutun. Dijital platformlarda yerinizi alın. Yoksa yarın sizler için çok geç olabilir. Tüm Türkiye'mize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Moleron ailemize ve tüm Türkiye'mize hayırlı Ramazanlar diliyorum.
İyi sabahlar diliyorum. Mobilya fiyatlarını da konuştuk.